Birlikte karşınızdayım. Çok uzun zamandır video çekmiyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Molaya girmiştim ama şimdi yine kış geldi ve oyun videoları başladı arkadaşlar. Şimdi oynayacağımız oyun Kafa Topu arkadaşlar. Kafa Topu oynayacağız. Şu görüntümü açayım. Kafa Topu oynayacağız arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi oyuna başlayalım. Bir şeyle başlayalım. Arkadaşlar bu sırada bir sürü şey almışız. Baba Pro isimli benim. Sufle Baba Pro'yum ben. Vallahi ben çok iyi bir Baba Pro'yum arkadaşlar. Bir tur kazandım. Tamam ben bunu alırım ya. Simit ailesiyiz. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Yes! Attım. Bir golümüzü attık. Hayır ya. Bir golümüzü attık ama tamam iyi. Bak hileyle attı. Kanka benimle uğraşma, kaybedeceğim kesin. Hayır, hayır ya. İnanılmaz. Bir bota yeniliyorum. Bir bota yeniliyorum arkadaşlar. Bir bota yeniliyorum. Bir bota yeniliyorum. Dur işte öyle adam olduk. Bota yeniliyordum arkadaşlar. Bota yeniliyordum. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır. Korkmuyorum ki, korkmuyorum ki, korkmuyorum ki, korkmuyorum ki. Korkmuyorum ki, korkmuyorum ki, korkmuyorum ki. Korkmuyorum ki. Oğlum bak. Benimle uğraşma kardeşim. Yes, yes. Hayır. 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 Bana vuruyor. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Biraz hastayım. Okul başladı, hastalandık. Ya ben oğlum içine girmiştim. Hayır, hayır, hayır. Son 10 saniye kala. Hadi 2, 1. Kazandım. Reklam arkadaşlar bitince. Reklam bitince yine aç. Evet arkadaşlar, reklam bittiğinde açtım. Şimdi başka bir karakterle oynayalım arkadaşlar. Ben bir sürü karakter aldım. O kadar da fazla değil yani, abartılacak kadar. Anladınız. Şimdi Leon'la oynayalım. Leon. Leon'un kafası biraz küçük ama Leon'la oynayabilirsek oynayalım. Robot Leon. Neon'muş.
Sonra şunu da mı oynayayım? Sinirli palyaço. Ya bununla oynayacağım ya. Bunu daha dün aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırada maçlar gittikçe 2 dakika oluyor. Çok güzel yani. Biraz daha süreyi uzatsalar sevinirim. Çünkü maç biraz kısa olunca canım sıkılıyor arkadaşlar. Böyle biraz çekişmeli olsun. Bizim taraf orası arkadaşlar. Bakın attım. Çok kolay atılıyor. Bu sırada Among Us videolarını, Among Us'un gerçek oyun videoları da gelecek. Kendi kalesine atıyordum. O yüzden videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Among Us videosunda impostor olmayabilirim ama yani şey yapabilirim. Şu an 4-1 yeniyoruz. Affedersiniz lafı bitirdiğim için. Şimdi belki impostor olamayacağım ama şey yapabilirim. Yani belki olabilirsem size video açarım ya da kremekli bir video olabilir bu. Kremekli bir video olabilir arkadaşlar. Bu sırada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bu oyunu çok oynadım. Bu oyunda o yüzden bu kadar çok karakterim var arkadaşlar. Oyunda yani güzel oynuyorum aslında. Ama çok kaybetmişliğim var. Daha yeni başladığım için biraz. Aslında daha yeni başlamadım arkadaşlar. Birkaç gün önce falan oynuyordum. Bir 10-15 gün falan oldu yani oynayalı. Şu an 9-2 öndeyiz arkadaşlar. Of. 13 10 3 10 öndeyiz. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Neyse sıkıntı değil. Yes, 11-4 yani yeniyoruz. Arkadaşlar bu sırada oyunu bayağı güzel geliştirdim. Kazanıyorum, atıyorum yani. Yok. Neyse 5-12 öndeyiz. Kazandık. Reklam var arkadaşlar yine bitince. Aldım arkadaşlar, su aldım. <gasps> Ne çıktı? Viking almıştık onu. Bunlar suvariden mi çıktı? Tamam. Arkadaşlar demek istediğim oyunda geliştim yani.
Bu sırada futbola başladım arkadaşlar. Futbol eğitimine gidiyorum. Daha yeni futbola başladım. Dead Sport <coughs> acaba güzel mi oynuyor dediğim ve nasıl oynadığımı. No, no, no. No, no, hayır ya. Bunu almazsan bana kuzey demeyin. Bu turu almazsan bana vallahi kuzey demeyin ya. Hayır hadi. Hadi. Hayır ya. Bu tur kaybederim kesin. Hadi hadi. Ya oha. Oha hayır. 3-0 kaybediyorum. Var ya bu tur pes arkadaşlar. Bu tur pes. Bu tur pes vallahi bu tur pes arkadaşlar. Pes ettim. Pes. Hadi. Bu tur pes. Bu ne arkadaşlar? Kapat dedim. Vallahi bu turda ben emekli oluyorum arkadaşlar. Bu tura beni emekli yaptılar ya. Neyse arkadaşlar, yeni tura geçiyoruz. Bu karakterle geçtim arkadaşlar. Karakteri de seviyorum. Bu ikinci, birinci aldığım ilk karakter. Daha önce diyorum, daha kaç gün önce falan aldım ben bunu. Tamam, şimdi biz bununla yarışacağız. Arkadaşlar bu sırada bu gollerin atması kafaya bağlı. Kafa küçükse şeyi koruyamıyor ya arkadaşlar. Koruyamadığından da bu tur da beni pes yapar ya. Yok lan. Ya ben bir bota niye yeniliyorum arkadaşlar? Ben niye bir bota yeniliyorum? Ben botlara yenilmeyi sevmiyorum. Botlar çok sıkıcı çünkü. Biraz zorlanıyorum ama ya. Bu ayakkabıya bağlı aslında. Galiba ben kafa büyüklüğünün ve ayakkabılığından şey yapıyorum. No! 3-1 yeniliyoruz ya. Şimdi başka bir karakter seçeceğim. Bu bak vuruyor salak. Bak abicim bak bu videoyu izle sen nasıl küfür ettiğimi şey yap.
Sonra arkadaşlar kanalı kapatma ile ilgili bir sorunumuz var. Hem kanal hiç beğeni almıyor hem de videolar da beğeni almıyor. Yani beni sevmiyor olabilirsiniz diye düşünüyorum. Takipçim de çok az. Bu yüzden kanalı kapatma bir şey var. Aslında onu ben istiyorum biraz. Yani şimdi çünkü kanal hem beğeni almıyor çok fazla. Şu ana sadece 209 abone almıştık. 505'e düştü abone. Arkadaşlar yani kanalı kapatabiliriz. Tur bitti arkadaşlar. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu seçtim arkadaşlar. Bunu oynayalım. Yani dediğim gibi kanalı kapatırız belki yani. <coughs> Bilirsiniz. Yani kapatabilirim arkadaşlar. Bunu dediğim için hiç istemiyorum ama yani kanal abonesi ve beni sevmediğiniz için kapatmak istiyorum. Biraz daha abone sayım artarsa belki hem ben bir kere demiştim, bir kere Space videosunda demiştim, kanal 600 abone alırsa özel bir video var demiştim ben size. Siz de 500'e çıkarttınız arkadaşlar. Ben sizden 600 istiyorum. Siz o abone, yani benim yaptığım şeyi, benim hazırladığım özel videoyu siz de izleyeceksiniz 600 abone olduğunuzda. Ama 600 abone gerek bunun için. Daha fazla özel videolarda gelmesini isterseniz daha sonra bu videoyu, o özel videoyu 600 abone olduktan sonra sevdiğinizde başka videoların gelmesini isterseniz özel kanalın hemen özel videolar istiyorum diye özel video istediğinizde like atıp belli edebilirsiniz. Çünkü bende sadece şey videosunda yorum var. Seslendirme videosunda yorum var. Orada sadece yorumlarınızı açıklayabilirsiniz aslında. Ben öyle umarım yani. Ben öyle umuyorum arkadaşlar.
Yani şimdi kaybettik arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonu bu kadar olsun. Arkadaşlar. Çekiyorum. Hadi. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonu olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yani kanalı kapatabilirim arkadaşlar. İstemiyorum tabii ki ama yani belki kapatacağım arkadaşlar. Yani bu belli olmaz. Yani benim isteğime göre bu aslında. Yani şimdi ben aslında kanalı kapatmak istemiyorum ama dediğim gibi zaten kaç kere dedim. Neyse. İşte yani ben kapatacağım, yani kapatabilirim. Yani kapatacağım yani, bilmiyorum. Kapatayım mı kapatmayayım diye biraz düşünüyorum. Bu videoyu da başından sonuna kadar izleyin ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videodan tam tamıyla 100 like istiyorum. Bu kadar. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bay bay.